Tamam, kapat kapat şunu.
Pamuğu bastırın. Tamamdır.
Bu nasıl bir telefon melodisi ya? <laughs> Koşarak
Bunlar rezillik ya.
Abi yanımızda çaldırdın onu ya.
Böyle ciddiyetsizlik olur mu ya?
Bin BKG. Bas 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 bas. Kral.
CJ.
<laughs> Aracım lastik patladı, bir tane arkadaş aldı benim.
Siyahi olan.
İyidir sen.
Kanka sen Şu köşeye gelme şansın var mı?
Ya benimle ne olsun?
Bir şey soracağım.
Artistik yaptı abim, aldı akıllarını.
Oo, köşeye çekiyorlar.
Oha, böyle de girmezsin hayatıma ya.
Geri.
Efendim.
Araban... Krom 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 krom.
Ne oluyor lan?
Aa, kaç kaç kaç.
Kal yerde. Şahıs yakalandı. Kal yerde. Salak salak hareketler. Kal orada.
1204 kıdem memur Selman konuşuyor. Çavuş Bozok, bölgenizi söyleyebilir misiniz efendim?
Araç parçalarının arka tarafındaki tır şeylerin oradayım. Konteynerlerin oradayım. GPS kodum 141.
Anlaşıldı efendim,
Almam lazım beni.
Sıktı. Başka bir şey yok yani.
Oğlum telefonlarda sıkıntı var.
Birden geçti zaten.
Anladım. Biraz bekleteceğim.
Telefon sesi gelmiyor.
Koyun 20 konuşuyor. Bulunduğum bölgeye kod...
Lan!
Lan!
Baba!
Lan oğlum! Dur, Bir şey yok.
Baba! Eylül iyi misin sen? Ya amına kodumun çocuğu.
Çatıcılar. Merhaba.
Aa direkt adam.
Dağıldı amına koyayım.
Drivers.
Oo.
Kaçıyorlar mı?
Lan.
Kaçıyor mu onlar?
Adamlar kaçtı
Hiçbir şey yapmadı ki. Oğlum daha
Oğlum önünü kesme.
Kesme Gitsin, gitsin adam.
önünü niye kesiyorsun? Niye kesiyorsun?
Saldım. Adam aşağı atlıyor. Adam aşağı atlıyor amına koyayım. Gelin motelisinden motele bakalım.
Baklava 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 baklava.
Lan. Oğlum bu şey.
Teşekkür.
Derman. Oğlum bu iki tane hani Urus vardı ya millete indiren.
He.
Allah çarpsın gördüm kendi gözümden şimdi.
Harbi mi?
Ananı sikeyim, yürüyün lan uzayın. Oğlum binin lan arabaya.
Neden ki, ne oldu ki?
Oğlum bak sıkacaklar amına koyayım bizim oğlan.
Kaç kaç. Kap. Fatih al Fatih.
Lan.
Lan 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 çabuk çabuk çabuk.
Ananı sikeyim.
hadi.
Sıktılar.
Affedersiniz. Affedersiniz beyefendi.
Arayıp kimi
Hadi kayıt.
Kızım ben sana deli oluyorum.
Bu hamsiye mi deli oldu?
Sen ona bir de benim gözümle bak. Nasıl?
Bak.
Nasıl kestin?
Ben de üç bacaklıydım mesela önceden.
Siz de mi üç bacaklıydınız?
Lanet olsun, kaç Zenci kaç!
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Oğlum o neydi lan?
Dostum bunlarda jilet millet vardır. Lanet olsun, nereye geldik?
Bütün karılarla.
Ne alakası var canım ya?
Ha, kesin öyledir.
Kim dedi mi demiş onu?
Herkes cım cım.
Yok yani o benim böyle mizacım bu.
Senin mizacın kırarım.
Amına koyayım atacağım.
Kafanı da.
<laughs> Amına koyayım ben niye tokat diyorum ya? Tamam lan Muratcan.
Akıllı ol. Artık seni karılarla görmeyeyim.
Tamam. Özür dilerim.
Düşman götüre lan.
Şu şekilde belki yapabilirim.
Ananı s**. Hak ediyorum abi, hak ediyorum harbiden. Benim neyim amına koyayım? Bok barda mı oraya oturuyorsun ya?
Bey, kim dedi size bunu?
Ben yaptım.
Pembe saçlı hatun bana dedi ki zenci.
Evet.
Ben mi dedi?
Hatta orospu çocuğu dedi arkasından. Ben duydum, yemin ederim.
Ne?
Yemin ederim orospu çocuğu dedi vallahi.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika
Arkadaşlar öncelikle bir dakika. Bir açılalım rica ediyorum. Bir açılalım. Bayağı bir daralttınız olayı.
gel. Bunlar bize saldıracak.
Şimdi
Günah girdiysek tam girelim bari.
Aa, bu haldeyken mi?
Ne olmuş yani?
Hayal etmemiştim.
Tam cehennemin kapısındayız. Yanalım gitsin.
Ay, kafam.
Hem çok hareket etmemize de gerek yok. Ben hallederim.
Yok sen halletme.
Lan siktir ya. Bahtiyar abi.
Kırmızı kırmızı ne yiyorsun sen ya öyle?
Ne lan o? Seven mevcut mu?
Çikolatalı gofret.
Geldi istediği zaman gelebilir. Bizim kimseden bir korkumuz yok. Allah'ıma bir şükürler olsun.
Ya öyle de.
Yani bizden meybuz değiliz dayı.
Öyle tabii de kolu uzun bak.
Kardeş ona söyle kendine bir kurşun döktürsün. Eğer döktürecek kişi bulamazsa ben ona bol bol dökerim. Hiç sıkıntı yok.
Emin misin?
Eminim hiç sıkıntı yok. Git ona bizzat söyle böyle.